Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle sürpriz bir kutuyla karşınızdayım. Çünkü ben de bilmiyordum. Bir an eve kargo geldi. Dedi ki annem bu senin hediyen. Bu senin ee, yoldaşın dedi. Ee, böyle bir şey yolladı, verdi bana. Ben dedim ki bu ne olabilir? Bayağı düşündüm. Sonra dedim ki bu galiba büyük ihtimalle bilgisayar. Ee, dedim ki bilgisayar galiba, galiba bilgisayar almışlar. Haberim yok dedim. Bilemedim, böyle bir şey, kocaman bir şey geldi eve. Yani dedim ki size beraber bari açayım. Ne oldu falan e, öğreneyim. Yani ne oldu özelliklerine falan bakalım. Ne yapıyor bu bilgisayar? Bilgisayarın olayı ne? Bir görelim bakalım istedim. Aç, açmakla birlikte size göstereceğim. Biraz uzun sürecek. E, hızlandırma yapar mıyım bilmiyorum ama şu an size beraber açacağım e, bilgisayarı. Bakalım başımıza neler gelecek. Valla e, kurstan geldim ben de. Dershaneye gidiyorum, on iki sınıfım zaten. Ondan dolayı böyle bir şey beklemiyordum. Bir anlık geldim eve, aa bilgisayar, aa dev kutu dedim. Ne kadar garip dedim. Aman tanrım dedim, yani böyle bir şeyin eve gelme olsa yüzde kaç dedim. Allah dedim, neden böyle bir şey eve geliyor? Evde böyle bir şeyin varlığını sorguladım, dedim ki Allah Allah dedim. Böyle bir şeyin gelmesi için e, evde kıyamet kopması lazım dedim. Tabii şu an açmakla uğraşıyorum da. Valla bakalım ne çıkacak yani. Ben şu an bir fatura gördüm. Faturadan başka bir şey görmedim. Neyin faturası olduğunu da göremedim. Şu an açmakla bayağı uğraşacağım bence ben. Bakalım nereye varacağız. Şu an yavaşça açmaya çalışıyoruz. Bakalım. Hayırlısı olsun. Sizin de tahminleriniz varsa şu an videoyu durdurup yazabilirsiniz ne çıkacağını. Hani bu dev kutudan size ne çıkabilir? Ne çıkması gerekiyor? Hani bunun da düşünceleri var sizde. Ee, alabilirim. Çünkü ben galiba açtım. Galiba açmayı becerdim. Şu an açmaya devam ediyorum. Ee, inşallah açacağım. Hocam. Şu an çok akustik açıyorum. Böyle çok garip açtım şu an. Hani anlatamayacağım bir şekilde. Evet, şu an açıyoruz. Açacağız inşallah. Başarıyoruz. Hadi. Hadi makas. Hadi koçum oğlum. Bu ne? Fatura. Faturayı boş verin. Victus yazıyor. O zaman bu benim kaç hafta, kaç aydır bahsettiğim Victus bilgisayar büyük ihtimalle. E, fiyat performans e, bilgisayarı. Büyük ihtimalle üç bin altmış Ti ya da üç bin elli Ti'li bilgisayar. Kocaman kutusu var.
Poşet. Ee, bakalım ne? Fatura var mı? Yok. Victus yazan bir H P MacBook galiba. MacBook diyorum, bilgisayar. Böyle bakalım. Özelliği yazıyor mu ya? Bakayım. Intel'in bu. Intel yedi galiba. Ee, Intel'den ee, garanti belgesi var. Özellikleri yazıyor mu? Özellikleri yazmıyor. Öyle. Açalım bakalım. Jelatini bu tarafta galiba. Hani size göstereyim. Garanti faturası dışında her şeyi gösterebilirim bence. Arkası da böyle. Böyle bir arkası var. Bir de bunu nereden açacağız? Şu an en güzel soru bu. Bu nereden açılabilir? Altta bir tane şey var. Böyle bir yapışkanı var. İnşallah buradan açılıyor. Çünkü başka yerden açılma yeri yok galiba. Ya da ben yanlış görüyorum. Yani şu bantı bir sökeceğiz. Şu an bantı sökmeye uğraşan bir Batuhan var. Üstünde Demon Slayer tişörtü, kaç videodur manga videosu çeken bir adam var. Kaç aydır video atmıyor. Hepsi suç ya. Hepsi Y K S'nin ee, işleri yani. Y K S hep bunları yapıyor yani. Ne yapayım, benim YouTube'a video çekmem tek nedeni Y K S yani. Allah bir, bir şey yapsak olay çözülecek yani, ne yapalım. Allah bu bantlar var ya, işkence ya. Yani bu bantlar beni bitiriyor. Hocam tamam, bu böyle açılıyor da bu bunun başka bir yerden açılma olasılığı da olması lazım. Ha, bunun arkadan da açılıyor bu. Hani vallahi bu bilgisayar açmak bir eziyet ya vallahi. Hani vallahi eziyet yani, bu bilgisayar açmak o kadar zor ki. Bu bantın açılacak yeri de var yok ki ya. Bantı açmam için vallahi şu an e, katliam çıkartıyorum yani. Bu, bunu benim açmam için bir on yıla falan ihtiyacım var galiba. Bilgisayarım görüyorum gibi. Bak şu an çatır, çatırtıları geliyor. Galiba açmayı becerdim. Başardım galiba. Bir az kaldı. Size göstereceğim. Evet, açmayı becer-, başardık arkadaşlar. Artık açtık. Böyle bir açılış var. Şu an açıyorum. Bakalım hayırlı uğurlu olsun. Yani şu an indirelim bir bilgisayarı. Bakalım ne çıkacak içinden. Çıkmıyordu ki bilgisayar ha. Bilgisayar çıktı. Bilgisayar çıktı. Evet, bilgisayar çıktı. Bilgisayar yıllar sonra çıktı. İçinde başka bir şey var mı bilmiyorum. Böyle bir mektup var. Böyle bir şey var. Belki bilmiyorum, böyle bir şey var yani. Okumak lazım. Boş verin. Türkçe var mı?
Türkçe'de diyor ki Windows destekliyor ama yani lütfen kullanmayın diyor. Yani Windows yedi, Windows sekiz kullanmayın. Windows sekiz üstü kullanın diyor. Böyle bir yazı var. Her dilden yazı var. Japonca okumak isteyen bana yazabilir. Japonca bana çevirmek isteyen her zaman insanlara tavsiye ediyorum. Kabı şu an kabını açıyorum. Böyle bir kap var. Şu an inşallah şöyle bir şey var. Göstereyim. Bilgisayar bayağı güzel duruyor. Ey maşallah. Bilgisayar, bilgisayar ağırmış ya. Bilgisayar bayağı ağır. İnşallah düşmez elimden de. Şu an şöyle bakıyorum, daha açmadım da. Şunu bir kenara koyayım. Kutuda başka bir şey var mı ona bakayım. Çünkü bilgisayar yani bu, şaşırıyorum. Hala şaşkınlığımı belli edemiyorum insanlara. Şimdi ha, kablo var. Evet, kablosunu göstermesek olmaz arkadaşlar. Kablosu çok önemli. Hani bu kablolar var ya, hayatımı kullanıyor. Oo hey maşallah, kabloya bak. Bu şu an bunun ne olduğunu sorguladım. Bu galiba şarj adaptörü ama burada böyle garip bir şey var. Bunun ne olduğunu çözeceğim inşallah. Ya başka bir şey var mı? Var. Bir şey daha var, evet. Bir fiş daha var. Evet. Bu galiba benim prizi takacağım şey. Prizlik. Ha, öyle. Evet, buradan e, H P'ye teşekkür ediyorum. H P bana sponsor olabilirsin. Her zaman hiçbir zaman hayır demem. Kutusu yine böyle. Kutusu yine aynı. Bilgisayar açalım bari. Bilgisayar e, kardeşimiz çok yine çok güzel. Yine çok enerjik bir e, enerjikle devam ediyoruz. Garanti belgesi yine kenara koy. Listeden Ratban'ayım. H P bana kızmayın. Bilgisayarınızı açıyorum. Hani lütfen bantı da çıkartamıyorum. Bant çıkarmak kadar ne kadar zor bir şey. Bak bu bantlar valla beni öldürüyor arkadaşlar. Ya bu bantlar beni öldürüyor. Bu bantları çıkartabilen, tırnağı olan her insanı rica ediyorum yanıma yollayabilir. Hani açtım bilgisayarı. Biraz garip bir şey işte açtım ama şu an bilgisayarı çıkartıyorum. Bilgisayar çıktı. Elledim biraz. Burada camsı bir logo var. Şu an kendimi Batman gibi hissettim. Batman'de böyle bir logosu var ya. Ah, aklıma geldi. Bilgisayarı açıyorum. Bilgisayarı açtım. Türkçe, evet. Klavye Türkçe. Ben bir an hayatı sorguladım da klavye Türkçe mi dedim. Evet. Şu an bilgisayarı gösteriyorum. Victus yazıyor. i yedi işlemci varmış. yüz kırk dört hertz varmış. yüz kırk dört hertzlik bilgisayar. Sonra Nvidia dört bin elli, dört bin elli Ti, tövbe tövbe. üç bin elli Ti varmış. dört bin elli Ti olsa zaten kapten çıkardı. Babam otuz kırk bin lira vermiş dedim. kırk bin lira verecek insan değiliz. Galiba bunun fiyatı ortalama on beş yirmi bin lira. Şu an böyle gösteriyorum. Ee, böyle gösterebilirim.
İşte üstündeki şey düştü. Sonra yapışkan düştü. Öyle. Hiç beklemiyordum. Yani özelliklerini de bilsem size daha detaylı anlatırdım. Bilgisayardan böyle bir şey çıkıyor. Ya abi kırılmasın diye böyle bir şey var. Soğutucuları var. Yani bilgisayar şu an önümde duruyor. Bir şeyler de yazıyor kenarlarda, onları da anlamıyorum. Hani H P'nin bir modeli galiba. Ama hangi modeli ona bakmam lazım. Arkasında falan bir şey yazıyor mu bakıyorum. Yanında giriş portları var. Ee, evet, giriş portları var. Giriş portları göstereyim. Bir şey olmaz bence giriş portları. Burada bir, iki, üç, dört tane, beş tane bir de şarj e, giriş portu var. beş tane giriş portu var. Bu tarafta ise iki tane U S B girişi var. Hani şu an bu bilgisayarı hala tuttuğum için biraz garip hissediyorum. Burada soğutucular var. Telefon bilgisayarına kadar bu kadar garip tutuyorum ama kapatıp tutayım. Bence daha güzel tutarım. İnandım. Burada soğutucu var. Burada bayağı büyük soğutucu var. Şu an görüyorum. Soğutucu büyük bilgisayarı iyi tutar. Tutuyor tabii, bastın plakaları. Tutucu plakalar var. Öyle başka bir şey yok mu burada? H P'nin şurada modeli yazıyor. Şurada modeli göstersem ben hiçbir şey olmaz. Şurada model ismi var. Tabi bu yazı okunmayabilir. Hani ben şu an tamamen amatörce çekiyorum. Burada iki tane havalandırma gözüküyor. Hani içinde çok güçlü bir işlemci var galiba. Burada bir şey daha yazıyor. Şuradaki yazıyı da göstereyim. Bilmiyorum. Şöyle bir yazı var. Bilgisayarı keşke özellikle bilip size video çekseydim. sıfır on altı Designed Engineered My T P yazıyor. Hani H P'nin bir bilgisayarı. Bir oyuncu bilgisayarı. Bakalım yani aç, açsam da şu an şarjı var mı da bilmiyorum. Yani şu an nasıl açıldığını bilmiyorum. Bir gariplik var. Bilgisayarın nasıl açıldığını bilmiyorum. Çok iyi bir insanım. Şu an bilgisayarın nasıl açılacağını bir bilmem lazım. Öğrenmem lazım. Bu yüzden size beraber e, şu an bilgisayarın nasıl açılacağıyla ilgili e, düşünce içinde bilgisayara bakıyorum. Şu an bilgisayarı açmanın yollarını arıyorum. Bakalım bilgisayarı açabilecek miyim? Evet şu an aa, bir şey, evet, bilgisayarın tuşunu buldum. Tuş buldum bak, ben şu an çok zekiyim. Bilgisayar şu an açılıyor. Aman tanrım. Aman tanrım, şu an bilgisayar açılıyor. Bak Victus yazısı falan var. Bir de bilgisayarın kal- bayağı kalınmış ya. Evet şu an bir yazı çıktı. Şu an bekliyorum, hiç ellemiyorum. Şu an bilgisayar açılıyor. Çok şaşkınım. Evet bilgisayarın bir mevzu çıktı. Evet otomatik açacak galiba. Şu an bakalım ne çıkacak. Şu an merakla bekliyorum bak. Şu an bilgisayarın açılmasını izliyorum. Yani böyle garip bir düşünceyle bilgisayarı şu an açıyorum. Böyle şu an izliyorum. Yani yavaş yavaş şu an bir şey oluyor. Bakalım ne olacak. Yani merakla izliyorum. Hani ne çıkacak? Ne olacak? Şu an C yazısında kaldı. C'de kaldı öyle. C yazıyor. Evet, C yazısında kaldı.
Öyle arkadaşlar, yani C yazısında kaldı. Öyle yani. Arkadaşlar videoyu burada bitireyim. Çünkü videoyu nasıl aç açtım ama olmadı tam olarak. Yani bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hani bilgisayarı açtığım zaman daha detaylı bir inceleme gelecektir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.